Merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynayacağım. Bir arkadaşımla bir uygulama önerdim. Video çekme uygulaması. Şu anda o da bir video çekecek kanal açıp. Zaten kanalı var. Ama video yüklemiyor işte. Şimdi yükleyecek. Telefondan sanırım. Şu anda mesajlaşıyoruz diğer yandan da. Eğer katil olursa bana söyler inşallah. Hem onu korurum ben. Savunurum. Ben ölürüm ama kuzenimi öldürtmem. Aradım. Hadi. İnşallah açarsa. Buradan da arardım da işte. Burada WhatsApp yok ondan.
Can sesin gelmiyor.
Tamam bekle. Bir. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber Among Us oynayacağız. Ne diyeceğimi bilemiyorum. ID'yi söyleyeyim mi?
Haydi bekle bir kaydı durdursana.
Tamam. Yine durdurmak zorundayım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kuzenim geldi. Merhaba. Niye kaçıyorsun? Niye benden kaçıyorsun? Gel. Gel buraya. Allah'ım. Bir baksana benim gözüme. Bir bak şu oyundan. O yandan bir gözüme bakar mısın? Gözüme. Hayır, oyundan. Sesini aç. Oo dur. Bir dakika bekler misin?
Bekle. Abi.
Kimle konuşuyorsun?
Mert'le.
Hani nerede?
Konuşuyoruz buradan.
Ben görmedim.
Bekle bekle. Kapat. Bak.
Hı, tamam.
Hadi.
Hoparlörü al da duy çocuğu bari.
Hoparlörü tamam. Zaten o sesi çıksın istemiyor.
Can.
Efendim.
Telefonu istedi de şey ben veriyorum. Kapatıyorum, tamam mı?
Tamam.
Tam oyunda dururum ama yine.
Tamamdır. Görüşürüz. Şu anda diğer videomun sesini duydunuz. Hadi buradan bir oyuna girelim. 3 dakika, 4, 5 dakika boşa gitti be. Pumba'ya girelim hadi. <gasps> Ne bileyim ya, gireyim dedim. O ne lan? Kalkarken yavaş kalkarız. Ama kalkınca hızlı kalkarız. Benim sözüm. Bu ne lan? O ne lan? Ne yazıyorsunuz? Ben İngilizce bilmiyorum. Bilmiyorum ben İngilizce. Evet bilmiyorum, ne olmuş? Daha 10 yaşına yeni giriyorum ya. Whee! Kardeş ne yapıyorsun? Kardeş ne yapıyorsun? İyi misiniz bak? Beni de alın aranıza. Aranıza beni de alın. Çok zor biliyorum. Beni de alın aranıza. Hadi. Ne konuşuruz? Ne konuşacağız? Kim impostor olacağını? Kardeş şansınız varsa sizsiniz herhalde. Muhtemelen ben olmayacağım ama neyse. Hadi çıldırın. Katil çıkarsam crewmate çıktım ya.
Konuşuyor mu Mert'le şu an?
Yok.
Niye?
Kapat. Abim geldi. Ne yapayım ben? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Neyse. Ha ha. Çıktı oyundan. Pumba Pink mi? Tamam, pinkmiş. Pink. Yani o kadar İngilizcemiz var. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Aa bak çoğu kişi ondan şüphelenmiş. Bak şu ikisi tehlikeli. Şu ikisi tehlikeli. Was an imposter. Sırada kim var biliyor musunuz? Hadi gireceğim buraya. Heh. Oğlum lan. Koşun. Patlayacak orası. Şaka yapıyorum. Oyun kaybedeceğiz. Oğlum nereden gireceğiz? İçeriden Vent'ten bir şey biri çıkmadı. Hadi. Vent'ten biri çıktı mı korkarım ben. Kaçarım. Ona lan. Vent'te biri mi var? Neyse. Kardeş ben de onu deniyorum deniyorum da olmuyor işte. Başı bu. Bak demiştim ben bu da katil diye. Neyse boş ver. Verelim arkadaşlar. Evet ne yapalım? Lan oradan oraya nasıl geçtin? <laughs> Neyse. Hadi çıldırın. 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 Ben mavi olmak isterim. Start. Yes diyeyim. Start. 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 Turuncu olacağım. Turuncu olmadan ben hiçbir yere gitmem. Turuncu. Neden turuncu bilmiyorum. Kafamda bir tane balon. Ne bileyim ulen. Ne bileyim ulen. Start. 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 Yeah. Şarkı çıkardım lan. Yeah. Imposter. Imposter. Severim seni imposter. <gasps> Abi ne yaptınız? Hemen çıkalım da bizden şüphelenen olmasın.
Kimse beni görmedi hiç. Yeee, yendik. Oha, tekte 7 kişi girdi. Oo, 8 kişi de başladı. Oo, 9 kişi de mi başlayacağız şimdi? Oğlama. Oo yeah. 8 kişi mi yine? Hayır, 8 kişi olamaz. Benim çıkma şansım yükselir ama. <laughs> Neyse. Kesin değiliz. Oha! Orada orada iki kez imposter. Hadi çıkalım da. Şimdi herkes benden şüphelenir sonra yine. Kaç oğlum, kaç oğlum. Ye, beni görmediler. Bizden mi o? Ay, değilmiş ya. Aa, diğeri de çıkmış oyundan. Abi diğeri de oyundan çıkmış sanırım. Purple. Pumba. Purple. Yellow Killer. Bence de aga ya. Bence o. Büyük guy. <laughs> Böyle kalırsın. O biri de Pumba demiş. Oğlum adam kim öl? Adam değil ki. Not an imposter. Yok hayır. Yok, burada yok. Double kill gelmiş. Hadi çık buradan. Geç. Geç. Buradan da buraya. O yendik lan. Abi iki kişi yendik be. Oha, tekte 6 kişi. Hadi ben buraya geçeceğim. Beni bulabil ya ama hadi beni saklayın be. Dostum beni sakla. Şimdi ben çıkmam kesin var ya, arda arda benim öyle bir şansım var. Arda arda iki kez çıktıysam crewmate olurum bir dahakine dedim ve crewmate oldum. Kim olduğunu biliyorum aga. Bu. Bak en son kalanlar. Slide.
Lan. Ha, vallahi. Abi yuh. Neyse o zaman biz çıkalım. Hadi find game. Kırmızı. Böyle. Aa siyahım. Herkes kırmızı diye adamlar red. Oha. Görünmez oldum. Kesin ben buradan çıkmam var ya kremi. <laughs> Şakacı. Şakacı Hüseyin vs şakasız Hüseyin. Evet. Neyse. Geçelim. Hadi böyle gidelim. Bak biz niye burada dolaştık ki hep? Şimdi bizden şüphelenmesin bu adam. Bakayım ha. Olayım da. Green. Red sensin bence. Sen misin? Self report bence yaptı. Ondan dolayı en sarı biliyorum. Kalbinden. Oğlum ne bileyim ya, şüphelendi verdim. Sonra ben yıkılırsam var ya. Yok ederseniz beni yıkarım sizi. Hadi oğlum hadi, 200 saniye mi bekleyeceğiz sırf? Bakın şimdi bakın. Ben önceden ortaya koyuyorum. Ensar veya ve Alina'sa ve şu mavile. Kim verdi lan bana? Ensar was an imposter. Böyle kalırsın oğlum. Bak şu üçünden uzak duracağım. Diğerlerinden uzak duracağım. Ne oldu lan az önce? Imposter mı geçtik? Bak şimdi Metbay. Red senden korkuyorum. Çünkü sen de yani böyle. Kim? Bir. Sen misin? Bak ben yazmayacağım. Ben yazmayacağım. Kim derlerse onu yiyeceğim. Hadi oğlum hadi. Hadi kim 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 kim? De. Oha 4 kişi mi? 4 kişi de orada mı ölmüş? Red değil o da.
No. No, hayır. Oğlum ya direkt beni suçluyor bak adam. Hadi o. Ne oldu? Dedik aga ya, biz dedik ya. Kesin bak ama biri şüphelendiklerimden değildi ama. Biri şüphelendiklerimden de. Aa beyazım bu sefer de. Bir siyah bir beyaz. Siyah beyaz siyah beyaz siyah beyaz. Siyah beyaz siyah beyaz. Ne sevdim aga ya. Beşiktaş olduk çünkü. Oha. Bak. Bekleyin. Ba Q J G F. Ba Q J G F. A Q J K F. Ha tamam. Boş verin, boş verin, boş verin. 2021 ne dersem ben size, ne desem ben, ne desem ben, ne desem, ne desem, ne desem ben. Ne desem ben, ne desem. Oha 4 kişi başladık. Abi 4 kişi başladık. Katil olma. Abi kesin şu kırmızı. Kesin şu kırmızı. Aga ben burada görev yapıyorum ya. Bana bulaşmayın. Hadi yürü. Bakın şimdi bakın. Oradan ayakları var ya. Ben korkuyorum ama bak bağlayaman çok şüpheli. Geldi bana. Kesin bu var ya. AFK kalıp beni trollemeye çalışıyor. Tamam ya. Hemen görevleri bitirmemiz gerek ama. Hemen.
Abi. Ben direkt basacağım yoksa bu katil bizi öldürecek. Beni öldürme. Allah rızası için beni öldürme. Netball vent vent. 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 Red vent. Vent. And. Ya İngilizce %100'e çıktı. And. Bekle dur. And. Self. Report. Tamam yazdım. Abi 13 saniye kaç. Kaç. Hayır, yaklaşma sakın bana. Yaklaşma sakın. Sakın yaklaşma bana. And self report. Network and blue not imposter. Blue not imposter.
Imposter. Aga benim İngilizcem ne zaman %100'e çıktı biliyor musunuz? 2 dakika önce. Adam ne yapacağını şaşırdı ya. Harbi. Adam kimseye de veremedi çünkü yani. Was the imposter. Böyle koyarım sana. Böyle koyarım. Hadi play play. Hızlı. Yeah. Yeah. Aa, 4 kişi mi? Ben katil çıkayım. Lütfen. Bak bu sefer kimin ol... Oha lan. Ben yine bu görevi yapıyorum. Apples bak. Yine bir sensen. Oha ya. O kadar ben sana güvendiydim. O kadar güvendiydim ama ben görevlerimi bitiririm aga. Ben öyle hemen çıkıcılardan değilim. Hemen öyle çıkmam. Hem de görev yaparım böyle rahat. Rahat rahat böyle görev yaparım lan. Böyle rahat rahat görev yaparım. Oğlum Maria katil. Yapma. Yapma Maria katil oğlum. Yes be. Apple. Maria. Yeah. Yeah Maria. Maria. Yeah Maria. Maria Maria oğlum hadi Maria deyin. It is me. Oha ya, insan çıkar mı ya? Ben o kadar sana güvendim ama sen bana güvenmedin. Ben giderim o zaman aga. Gidiyorum gidiyorum. Giderim ben, giderim ben. Nereye gideceğim, her yer uzayla. Bugün yine bir videonun sonuna geldik. Son bir maç atacağız ve bitecek. Yine bir videonun sonu be. Her video atışımda üzülüyor. Emeklere bak, emeğe bak, emeğe, emeğe. Diye üzülüyorum. Emek var işte, emek, emek.
Lan adam durdu nasıl geçeceğiz diye. Bak en son abi dur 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 dur. Ben left. Hayır dur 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 en son. Abi Maria sen misin yine ya? Bak oradan direkt şuraya falan gidiyor. Neyse arkadaşlar bu sefer öyle şey yapmayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Olmadı. Görüşürüz.